Günaydın. Bugün Şok Aktüel'de neler var? Gelin birlikte bakalım. Üzerinde kalp desenleri bulunan emaye ahşap kulplu sosluk geliyor 299 TL'ye. Aynı desene sahip ahşap detaylı tencere ise 349 TL. Takımı tamamlayan emaye üçlü saklama kabı ise 539 TL. Madame Coco muadili bambu kapaklı 3 katlı saklama kabı geliyor 199 TL. Dinarsu markasına ait farklı ebatlarda 3 farklı ürün geldi. Ben sadece 80'e 150 santim kaymaz tabanlı paspası bulabildim. Fiyatı ise 349 TL. Vakumlu cam baharatlık da bu hafta raflarda yerini aldı. İçerisinde kaşığı da var. Ayrıca 1,5 ve 2,5 litre zeytinlik ve turşuluk geliyor. Ben bu ürünü çok kullanıyorum ve gerçekten çok çok memnunum. Dörtlü pasta tabağı geliyor. Fiyatı 129 TL. Fiyatı çok uygun. Çift cidarlı kupa geliyor. Onun fiyatı ise 119 TL. Marketlerin haftalık aktüel ürünlerini kaçırmamak için videomu beğenmeyi ve beni takip etmeyi lütfen unutmayın.